So, oh, oh. thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Karaköprü'ye kazandırdığımız üçüncü seçim burosunun öncelikle Seyran Tepe'de olması ve bu seçim burusu sebebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben öncelikle buradaki bu seçim burosunun Seyran Tepe'ye ve Şanlıurfa'ya Karaköprü'ye hayırlı olmasını temenni eder. En güzel şekilde vatandaşlarımızın seçim irtibat bürosunda bereketli bir şekilde gelip gitmesini 31 Mart'la birlikte zaferle taşlanmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum öncelikle inşallah. Elbette hazırım 9 yıldır Karaköprü Belediye Başkanlığını en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Bu süre zarfı içerisinde Karaköprü'ye çok güzel hizmetler yapmakla birlikte Kara Köprü maşallah aldı başını gitti yürüyor. Bu kadar hızlı büyüyen, bu kadar hızlı gelişen, gelişmeye devam eden başka bir ilçe olmamakla birlikte bu güzelim ilçeye öncelikle bu güzelim Hazirun'a Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya hizmet etme şerefine nail olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmekle birlikte o üzerimizdeki sorumluluk ve yükümlülük bilinciyle en iyi şekilde kara köprüyü hak etme yolunda irmek irmek her tarafta hizmetlerimiz var. Ve inşallah yeni dönemde de bu hizmetlerimiz devam edecektir. Yani kısaca biz burada yapılması gereken her şeyi yapmakla birlikte inşallah yeni dönemde daha güzel işler var. Burada bir okuma salonu eksikti. Okuma salonu temelini dağıttık. Açılışını halen yapmamış onu da yapacağız. Yeni dönemde buraya inşallah Seyran Tepe'ye bir kapalı yüzme havuzu kazandıracağız. Allah'ın <laughs> izniyle. Bu sözünü veriyorum. Bakanlıklar konuştu. Zaten yapılması gereken farkından tutun da spor alanlarına kadar, çok amaçlı salondan taziye evine kadar ne gerekiyorsa burada yapmakla birlikte yeni dönemde daha güzel işler yapacağız. Demet Rahazun'un, de şunu ne söyleyeyim. Bizim Karaköprü'de şu ana kadar yaptıklarımız inşallah yeni dönemde yapacaklarımızın teminatıdır. Biz çalışırken insanların en hayırlısı başkasına faydası olandır. Misyonunu kendimize vizyon, hadis-i şerifini kendimize vizyon ve misyon edinirsek hiçbir sorun, hiçbir problem yoktur. Güzel bir mahalle, güzide bir mahalle, sakinleriyle huzurlu bir mahalle. Karaköprü Belediye Başkanımızın bu 7-8 yıllık istidarı başkanlığı sürecinde çok güzel hizmetlere imza attığına bizzat ben de şahidim.